Üç, artık Kars Van turumuz bitiyor. Trenlere geldik. sekizde hareket edecek trenlerimiz. Ya tabelayı söküp de yerine takanlar bile var yani. Hadi hayırlı yolculuklar. Evet, herkes binme telaşında şimdi. Saat sekizde hareket. Evet, tren saat sekizde hareket etti. Ben ikinci vagondayım. İbrahim Birgit üçüncü vagonda. Nevin, abla Mine, Bilgen dördüncü vagonda. Ankara'ya doğru gidiyoruz. Kar yağmaya başladı. Kavuşma anı. Horasan'a geldik.
Evet, zenginler ve fakirler ayrımı. <laughs> Bunlar zengin grubu oluyorlar.
Buyurun.
Biz Fas fakirleri bıraktılar oraya, bakar mısın?
Evet, evet ya kavurma getirsin. Akşam yeriz.
Şu anda derenin kenarından gidiyoruz.
Yok, buraya getirsin, buraya yeriz. Orada yeriz, burada yeriz. Heh, şimdi dönüyor bak.
Merhaba Gökçe.
Merhaba.
Nasılsın?
Süperim, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Nereden geliyorsun?
Ben Kütahya'dan geliyorum. İzmirliyim. Karşıyaka'da oturuyoruz. Ama ben Gediz'de çalışıyorum. Dört yıldır memurum. <laughs> Bu e, gezide de e, Hülya ablayla tanıştım. E, süper bir yol arkadaşı.
Ay.
İnşallah görüşmeye de devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. İnşallah, evet.
<laughs>
Ben de seni çok sevdim. Çok güzel bir yol arkadaşı. Çok da yalnız geziyor. Gezmeyi seven birisi.
Çok seviyorum, evet.
Benim gibi, benim kafadan.
Evet. <laughs>
Otur oraya bekle.
Of, suya bak ne kadar güzel.
Şu anda köprüden geçiyoruz.
O keçiler, boynuzlar falan. Sporda e, yaptığın yanlış sana yansır. Orada birebir yanlış olmuş. Haritayı
Turistik Doğu Ekspresi'ymiş karşıdaki Irmak Kayseri,
sonra ben de öğrendim artık
Peki bunu emekli olduktan sonra öğrendim.
Sivas, Divriği, İli, İliç, Erzincan, Erzurum.
E, emeklilik mesleğiniz bu sizin.
Emeklilik mesleği.
Çok iyi.
Ee, çok yeri gelmezse mesle mesleğimi söylemem.
Bunun hepsi yataklı.
Hangi bankadaydınız?
İçeride mutfak, o içeride lavabo bile var.
Başından sonuna kadar mı? Yoksa değişti mi?
Evet.
Buradan gördüğüm kadarıyla.
E, hep Garanti Bankası'nda. Yalnız da daha önce Transteknik Holding'de çalıştım.
Ben e, yani siz Karşıyaka tarafındasınız. Orada başka arkadaşlar. Ben yarımada diye den- derler ya şey, güzel bahçeye. Daha doğrusu kaldırdılar. Ben eğitim anaokuluna dersi kaldı.
Yakalayamadım galiba. Evet, şimdi Mercan'a geldik.
Ya ben Ankara'da yolculukta bekar insan.
Burada bayağı trene binen var.
Şeyde gariban, gariban hayatı yaşıyor ya. O yüzden herhalde hiç karı, hiç karı sevmedim ben.
İnşallah
Bekar güzeller. Hep öyle şey ızdırap geliyor.
Varmış.
Görünüyor musunuz?
Evet, biz varız biz.
Saat kaç oldu şimdi bakayım?
Burada biz varız. Yolcu olmak.
Saat altı buçuk. Erzincan'ı geçtik. Erzurum nereye gidiyoruz şimdi?
Sivas'a doğru yol alın.
Sivas'a doğru gidiyormuşuz. Söyleyeceğiz.
Cama bulacaksın. Tamam mı? Buradan çekebilirsin. Anca böyle bulabilirsen böyle.
Günaydın. Şimdi Ankara'ya doğru gidiyoruz.
Ben geçeyim. Ondan sonra siz devam edin.
Sanırım bir saat, iki saatlik bir rötar var. Şu anda saat dokuz buçuk mu? Dokuz buçuk galiba. Burası trenin en arkası. Kahvaltımızı yaptık şimdi. Nevin abla, Mine, Birgit, Bilgen, ben, İbo. Şimdi kahvelerimizi içmek için odaya gidiyoruz.
Ne yapıyorsun sen anne? Ben sana ne diyorum? Sen beni dinlemiyorsun bilmem ne böyle bir. Emel de var. Emel dedi ki ne bağırıyorsun be kadına dedi.
Çünkü gençlerin kafası biraz daha farklı çalışıyor ya.
Tabii.
Anne diyor şöyle yap böyle yap. Ha iyi tamam hadi öyle yapalım.
Tabii. Tabii.
Ankara Gar'a geldik şimdi. Yolculuk bitti.
Bağlamam lazım.
Geldik.
Van'dan başlayıp Kars'a gidip oradan da Ankara'ya trenle döndük. Çok güzel, çok mutluyum, harikaydı.
Evet, Ankara'ya geldik. Çok güzel bir gezi oldu. Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet Nevin abla.
Van, Kars, Ankara çok güzel geçti. Sonra İzmir. Teşekkürler.
Hayallerimizi gerçekleştirdik.
Yeni hayallere diyelim o zaman.
İnşallah, İnşallah.
<laughs> İbo son kontrolü yapıyor içeriden. Trende bir şey kalmış mı kalmamış mı diye. Evet İbo, seni dinliyoruz.
Nihayet bitti. Güzel. Her şey çok güzel. Sağ olun.
Evet, arkadaşlarım da söylediği gibi Van'dan başlayan gezimiz Van, Kars. Ondan sonra Doğu Ekspresi ile Ankara'da noktalıyoruz. İnşallah başka gezilerde, başka turlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet, Ankara'ya gelmişken atamızı ziyaret etmek olmazdı.
Hiçbir özelliği olmayan bir günde bu kadar kalabalık.
Pazar gününde herkes atasını ziyarete gelmiş.